Merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki kısa bilgilendirici videomuza hoş geldiniz. Konumuz arpa hasılı yapımıydı. İlk denememizde bence başarıya ulaştık arkadaşlar. Tomurcuklanmalar başladı. Şu an için deneme aşaması olduğumuz için çok fazla ön hazırlık yapmadık. Şöyle bir çinkonun üzerinde serme aşamasını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yani mevsim şartları itibariyle yaz olduğu için biraz daha ince bir serim yapacağız biz. Yaklaşık iki santimde kalacağız. Ve sonraki aşamaları da sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Hasılın bulunduğu yer birazcık karanlık bir ortam olursa çok daha iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar hasılımızın dördüncü günündeyiz. Gelişmeler gayet güzel seyrediyor. Birkaç güne kadar neticelendirmiş olacağız arkadaşlar. Arpa hasılı yapımında şu an için altıncı gündeyiz. Ve sürecimizi nihayetlendiriyoruz. Ve gayet sonuçlar çok iyi arkadaşlar, görüyorsunuz. İstediğimiz kalınlık buydu zaten. Yaklaşık altıncı gündeler şu an için. Bizim için önemli olan üstteki yeşil kısmı değil arkadaşlar. Tabii ki alttaki şu istediğimiz şu görüntü. Ve şu an için de gerçekten başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Evet, biz bu süreçte ne yaptık? Önce onu anlatayım. Öncelikle arpamızı yaklaşık on iki saat suda beklettik. Bir sefer bir değişim yaptık. Suyunu bir sefer bir değişim yaptık arkadaşlar. on iki saatin akabinde ise yaklaşık altı yedi saatte bir beş dakika su içerisinde tutup tekrardan süzdük ve biz yaklaşık kırk saate tamamladık. kırk kırk beş saate tamamladık bunu. Zaten ilk on iki saatlik sürecin sonunda ne oldu Cici? Sakin ol Cici. Benim yavrum benim. Evet, ilk on iki saatlik sürecin sonunda zaten arpalarımızdaki tomurcuklanmayı görmüştük. Zaten o tomurcuklanma olmadan ikinci aşamaya geçemiyoruz. İkinci aşama dediğimiz yaklaşık kırk saatlik bir süreç. beş altı saatte bir yaklaşık dört beş dakika suda bekleterek sonra tekrar suyunu süzerek bu şekilde bir bekletme dönemine giriyoruz. Bu şekilde kırk kırk beş saati tamamladıktan sonra ise arpalarımızı serme konumuna geçiyoruz. Ve serme konumunda da zaten şu an görüyorsunuz altıncı günde gayet güzel sonuçlar arkadaşlar. Yani arpa hasılı tabii ki bu konuda bu işin lokomotifliğini yapan Rize'den Recep hocamıza da sevgiler ve selamlar olsun. Yani Türkiye'yi arpa hasılıyla tanıştıran değerli insanlardan. Ve o yüzden bizler ona minnettarız. Biz de kendi hayvanlarımız adına bu arpa hasılını denemek istedik. Ve gerçekten Başarılı olduk arkadaşlar. Bunu tabii ki gitgide artık profesyonel bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Hayvanlarımızı bundan sonra arpa hasılıyla beslemeyi düşünüyoruz. Evet, bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olup bizleri takip ederseniz seviniriz.